Şimdi beni çok ilgilendiren başka bir konu, yani sadece lafı değiştirmek için böyle söylüyorum. Hollywood Vampires geliyor abi. İşte bizim e, abimiz de, söyle adını. Ne bizim abimizin adı? Hanımı da boşadı. O, ha, Johnny Depp.
Johnny Depp var,
Johnny Depp.
O, ondan sonra Johnny Depp, Johnny Depp, Alice Cooper,
Alice Cooper var, Joe Perry var.
Oh.
e, Joe Perry. Seni şimdi e, Anadolu yakasında ağaçlar içerisinde bir kliniğe yatıracağım.
Hep beraber miyiz bu hocam?
Ben de seninle yatacağım.
Abi inanılmazsın ya, yemin ediyorum.
Ondan sonra se, seni bir özel odaya. Ama ağaçlar içerisinde. Manzarası hep ağaçlar. Pencereden görünen şey. Ara sıra e, hemşire nezaretinde bahçeye çıkarılacaksın.
Azıcık da deniz görecek mi? <laughs> Çok seviyorum ben.
İki, iki tur atacaksın. Ondan sonra gelip tabii ki sakinleştiricileri alacaksın ve tekrar uykuya dalacaksın. Ondan sonra seni bu şeye çıkaracağız. Hollywood Vampire'ın geldiği... Niye bunu söylüyorum? Ha? Çünkü Johnny Depp konuğumuz olduğu için değil, o gün Sanlısoy konuğumuz olduğu için. Çünkü o gün Türkiye'de, yani bu çok büyük bir hareket. Çünkü bu üç adam, bu üç adam yani her biri e, müzik severlerin tanrısal bir yere oturttukları Alice Cooper ve Joe Perry, ama şimdi hanımı da boşadıktan sonra gitarı ilerletip Johnny Depp de buraya katıldı.
Niye onun altını çiziyoruz mesela hanımı boşadıktan sonra?
Ondan sonra, ha? Hocam çünkü ben bu hanımın boşanıp sonraki davayı böyle ev kızı olarak izledim.
Onu bana bir şey...
Şimdi özür dilerim, bu e, politikli korrekt konuşmada buna ev genci diyoruz.
Ev genci.
Eskiden ev kızıydı. Şimdi arasına e, erkeklerin de katılmasıyla beraber onlara da ev erkeği denilemediği için, yumruğu yiyebileceği için bizzat ev erkeği o.
Ev insanı.
Ha?
Neden ev insanı?
Ev insanı tabii.
Hocam ev insanı denmiyor.
Bunu da biz mi düzeltelim artık?
Ev insanı denmiyor. Çünkü ev insanı denmesine ben de karşıyım. Çünkü sanki başka mesela ev timsahı da varmış gibi. <laughs> Yani zaten o tür evlerde insan evladı oturuyor.
Ama tabii, e tabii evde
Ev insanı saçma.
işte evci.
İş, iş insanı da saçma bana göre. İş timsahı gibi. Yani onun için e, neyse dur.
Sen boşama hikayesine gel abi.
<laughs> Neyse bunu şimdi.
Bu bir deformasyon biliyor musun?
Deformasyon.
Evet.
İnsan dediğinde ona yakın yanına ancak timsahı koyabiliyor çünkü. Yani <laughs> zihin, zihin artık o kadar kızgın ki her şeye yani.
<laughs> Peki.
Bir de bunların hepsi YouTube.
Hollywood Vampire'ın ön, ön grubuşu kaç şarkı çalacaksınız bilmiyor musun bu?
Evet.
Tam konuşulmadan herhalde bir saatlik bir set alırız.
Yapma ya.
Evet, yani muhtemelen e, arkasından da Hollywood Vampires gelecek.
Baya.
Bizim için de çok önemli bir e, konser olacak bu. Çünkü hem e, bu adamların hepsine hayran olarak büyüdük.
Evet.
Hepsini canlı dinleme fırsatı da bulamadık bugüne kadar.
Ama Mazhar Alanson gibi yapma sonra.
Gibi.
Şeyi, hayır ya söylerim, herkes biliyor.
YouTube'a düşüyor bak.
Neydi o şeyin adı?
Yorumlara bakayım.
Bu sabah.
Ay adamın adı gitti. Büyük rockstar o da. Ee, altmışlar. Ha?
Mick Jagger.
Hayır, Mick Jagger değil, öbürü. Çıplak çıkıyor, üstü çıplak.
Iggy Pop.
Ha?
Iggy Pop'a taktı onu.
Ha, Iggy Pop. Iggy, Iggy Pop'la diyor, diyor ki görüşmek istemiş. Bu Iggy Pop'u da bir göreyim. Çünkü ön grup. Ya da o da çalıyor orada falan filan da. Ondan sonra <laughs> Iggy Pop'u da bekletmiş Iggy Pop. Bu da sinirlenmiş, yeter ulan diye tak tekmeyi vurmuş, girmiş kulisten içeri.
Hiç de öyle bir insana benzemiyor.
Mazhar abi öyle bir insan değildir zaten.
Çok sakin bir insan o.
Evet ama böyle yani orada sinirlenmiş Mazhar abi bazen böyle bir şey, şeytanlaşır, delirir yani hakikaten. Basmış kulis kapısına tekmeyi, girmiş içeri. Iggy Pop'san Iggy Pop'lığını bil.
Ben o günü ben o günü düşünemiyorum abi.
Neyse işte bu.
Düşünsene Johnny Depp <laughs> aç şu kapıyı.
Bir ara ya be, be, ama ben bunu ben bunu seviyorum. Bir de Mick Jagger'a mı bir şey tweet atmıştı? Keith Richards'a mı tweet attı? Mick Jagger'a tweet attı. Oo Mick Jagger hani öyle ya şey.
Hayırdır?
Ama oradaki eleştiri zaten Rolling Stones'a yapılan eleştiriler gibi.
Ya tavrımız mükemmeldi.
Ne oldu öyle şeyi, blues'u hızlandırıyorsun, rock'n'roll oluyor da bilmem ne filan. Oradan bir girdi Mick Jagger. Çünkü benim sevdiğim şey şu. Yani böyle hani kulis kapısında bekleyecek. O zaman ülke olarak komplekse giriyoruz. Bizim zaten öyle bir derdimiz var. Öyle lider de arıyoruz mesela. Almanlar karşısında komplekse girip böyle masaya yumruğunu vurun, vuran lider. Tamam. Bu da masaya yumruğunu vuran popçu ya da rockçu.
Ama vurduktan sonra da Iggy Pop'san Iggy Pop'lığını bil. If you are Iggy Pop, you have to know you are Iggy Pop.
Öyle dememiş.
So fucking Iggy Pop diyemezsin ki herife yani.
Nasıl? Bir daha İngilizcesini söylesene.
Kapıyı kırdık. Ha, Iggy Pop'san Iggy Pop'lığını bil hani.
Iggy Pop. Hayır, İngilizcesini söyledin. Çok güzel.
If you are Iggy Pop, you have to know that you are Iggy Pop. So you're fucking Iggy Pop diye. Yani hani çok YouTube'a düştük yine senin yüzünden ve kariyerimi, tam kariyerimi toparlıyorum.
Öyle dememiş ama. He. Ya.
Bir yere getiriyorum.
Evet, evet.
Buraya konuk geliyorum ya.
Canlı yayında gerginlik.
Allah kahretmesin ya.
Yalnız ayrıca da bazı kelimeleri İngilizce kullanmak bir şey değiştirmiyor, onu söyleyeyim yani. Ha.
Ha oradan belki şey yaparız.
Orada hayır, yine de ceza alabiliriz.
Yok, yine de cezayı yiyor tabii.
Onun için onu da...
Öyle mi?
Terledim şimdi.
O zaman önüne bir bidon koyup hafifletmeye de.
<laughs> Bu iyiydi işte.
Yani.
Hafifletici bir şey olsun.
Bu iyiydi.
Ama neyse ben şimdi yanlış bir şey yapmayayım.
Bidon.
Mazhar abi Iggy Pop'san Iggy Pop'lığını bil dememiş.
Bidon.
Yani onun İngilizcesi de olamaz zaten.
Ha değil mi? Çünkü çok çünkü kapıyı kırdıktan sonra Iggy Pop'sa Iggy Pop'la da bir ya eyvallah.
Kapıya tekmeyi koymuş, benim bildiğim o. Ama ben böyle böyle istiyorum. Böyle, ya sen de mesela orada Johnny Depp'e ulan Johnny Depp falan diye değil mi
Böyle kapı görmedim.
Ya muhtemelen öyle yapmam Mazhar abi gibi ama e, sanıyorum Türkiye'ye geldiklerinde konser on Haziran, dokuz Haziran galiba Johnny Depp'in doğum günüymüş.
sinir?
Muhtemelen burada öyle küçük bir...
Ay o kadar güzel geliyor ki. Ben ona İngilizce öyle bir küfür edeceğim ki bekar ya Okan. Yani
Bekle.
E, do- dolayısıyla şey biliyorsun yurt dışından gelen gruplar genellikle Türkiye'de ev sahibi de olsak birazcık daha başka e, tavırlar içine giriyorlar ve çok fazla mümkün olmuyor yani gelenlerle. Bazıları tabii tanışma fırsatımız oldu ama e, yani açılışlarını yaparak bir güzel bir şov hazırlamaya çalışıyoruz biz de. E, hem şu anda beraber çalıştığım grup hem De şu anda yurt dışında yaşayan aslında e, geçen albüm beraber yaptığımız Fırat Öz de e, Tallinn'den bu konser için gelecek e, birlikte çalmak için.
Hı. Ona.
Yani biz tam kadro elimizden geldiği kadar işte
Sen Oğuzhan'a davetiye veriyor musun?
Oğuzhan benim yanımda olacak o sırada.
Neredeyse mevzulara çağıracak bütün ekibi, yemin
Çünkü e, muhtemelen
Joe Perry sen Joe Perry'liğini bil.
ediyorum bak.
en azından Joe Perry ile tanışırız. Ben de çok tanışmak isterim işin doğrusu
Oğuzhan
Ben de.
Alice Cooper'la da.
Johnny'yi al. Bekar artık Johnny'yi al. <laughs> Johnny'yi mevzulara al yani.
Benim, benim tek kaygım e, şu aralar bu haber çıktığından beri e, erkek dinleyicilerden çok kız kadın dinleyicilerden çok beni arayan olmaya başladı.
Tabii canım. Evet of.
Bunun Johnny Depp'le bir alakası olduğunu düşünmeye başladım.
Ya.
Sanıyorum benim için
Ya
Zaten boşandı
gelmeyecekler.
Ya işte.
da değil mi Okan?
<laughs>
İşte bütün o okumayı Okan ilk cümlede yaptı ya.
o gün bir şey soracağım.
Johnny de bekar artık diye.
Evet, evet
Johnny de
Ve
altını da çizdi
bekar abi.
döndük geldik ya abi oraya.
yandık.
İşte tecrübe bu.
Bak ne diyeceğiz. Bu neydi? Kemancının bir hikayesi var. Hangi grubun after'ında kemancıya geliyorlar, çalalım diyorlar.
Evet.
Bu bir kemancı hikayesi mi dinleyeceğiz şu an, yaşasın.
Birisi gitarını vermiyor.
Ee, birkaç hikaye var öyle.
Anlat sen biliyorsun onu.
The Cult grubu geldi. Metallica'dan e, bildiğim kadarıyla Lars'la o zamanlar Jason Newsted basçıydı. O geldi. E, Jimmy Page geldi, sahneye çıktı. E, onun dışında geldi, sahneye çıktı.
Ay ben Jimmy Page'in geldiğini bilmiyorum.
İsimlere bak, ben de ne olduğumu şaşırdım ya.
E, bir, bir parçalık. E, onun dışında
Birisi geliyor da e, çıkacaklar filan ama orkestra toparlanmış galiba.
Bu bayağı eski bir yıl ama.
Gitarını istiyorlar çocuğun. Sahnede çalan grubun. Diyor ki, ben gitarı kimseye vermem artık.
tabii o, ben gitsem
Ben kimse
Ondan sonra onlar...
onlar bana gitarı verir mi falan gibi bir yaklaşım
miyim?
Ha kim kimdi o?
oldu. Zeki abi delirmişti falan. O e, konuşulan bir... Kimdi ben de hatırlamıyorum.
Meşhur bir gitariste gidiyor. Biz istesek o bize gitarını verir mi? Diye vermiyor. Yani tamamen hak veriyorum.
Ama hala adını hatırlayamadık. İşte o gün unuttuk onu.
Evet.
Yani <laughs> o gün onu unutmaya karar verdik yani.
Ama ben birkaç kişiye şahit oldum yani kemancıya gelip after party yapan rock grubu bir dönemler tabii, şimdi çok fazla olmuyor.
Gitarı vermemek ne ya? Jimmy Page'i.
O yüzden bu konser çok şey hem heyecanlandırıyor bizi hem de çok fazla maalesef yabancı grup izleyemez olduk şartlardan dolayı.
O. Evet.
O yüzden bir, bir de bizim de hani hem
O dolar euro şeyinden hocam o.
aynen maalesef
Kurdan kurdan hiçbir şey yani şeyde festivaller de öyle yani.
Abi oraya nasıl girdin şimdi?
Ha?
Dolar kuruyla ne alakası var? Onların gelmesi bir an gidiyor değil mi?
Hocam Oğuzhan oturunca bir tarafımda sürekli siyasete giriyorum ben. <laughs> Ee, yok ondan hakikaten ama e, şey için öyle, tiyatro festivali için öyle, e, müzik festivali için öyle, işte caz festivali hepsi için yani e, bir kur meselesinden dolayı
her şey için.
Bütçe inanılmaz çünkü.
e, aslında çok e, mütevazı bütçelerle gelebilecek insanları da getiremiyorlar yani.
Tabii.
İşte film festivallerine şeyleri falan, film festivali yine gelir de yani
Evet.
Ama çok büyük bir şans yani bence.
gelemiyor. Çok güzel. Müthiş.
Vallahi biz de mutluyuz öyle de, de, denk gel.
Senle de gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Eksik olun. Bekleriz hepinizi. Bizim için de heyecanlı bir gün olacak.
Ee, harikulade.